Herkese merhabalar. Muğla'mız dünya cenneti bir turizm bölgemiz. Ancak son zamanlarda maalesef ismi bir takım suç örgütü yapılarının yayınladığı videolarda sık sık anılmakta. Son yıllarda da sahillerde yapılan bir takım ticari faaliyetlerin haksız rekabet ortamı oluşturularak bir takım yandaş yapılanmalara verildiğini biliyoruz. Bunu bazen Göcek'te, bazen Fethiye'de, Marmaris'te veya Bodrum'da görüyorduk ve Muğla halkını bu konu çok fazlasıyla rahatsız ediyordu. Şimdi de bu suç örgütlerinin yaptığı, suç örgütleriyle bağlantılı yapıların açıkladığı videolarda da çok ciddi konular hakkında iddialar ortaya atıldı. İsim vererek, otel isimleri verilerek, konumlar belirtilerek bu iddialar ortaya atılmış durumda. Bu Muğla halkını gerçekten çok fazlasıyla rahatsız ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altından hukukçu bir milletvekili ve Muğla'sını seven bir vekil olarak buradan ilgili kurum kuruluşlara ve özellikle de Cumhuriyet Savcılarına çağrı yapmak istiyorum. Somut olarak ortaya atılan bu iddialarla ilgili gerekli araştırmaların yapılıp gerekli soruşturmanın başlatılmasını Muğla halkı adına talep ediyoruz.